Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dövme yapacağız. Bakalım gerçek mi yoksa yalan mı? Şimdi şöyle bir defter alalım. Hmm. İlk önce bir nasıl dövmemiz olsun? Onu çizelim mi? Şöyle. Bir şöyle bir kare şöyle açalım. Ne çizelim? Ben şunu çizeceğim. Şimdi panda gibi bir şey. Evet, panda. Yanlış mı yaptım pandayı? Şöyle ağzı. Evet, pandamız. Şimdi çok güzel gözükmüyor. Boyamasını yapacağım. Şimdi pandamızı boyayalım çünkü dövme renkli çıksın diye de keşke şeyle çıktı yapsaydım. Yüzüne bakın. Ama arkadaşlar çirkin yaptım çünkü deniyorum. Deney yapıyorum. Belki olmayabilir. Böyle her yerini kırmızı boyayamam aslında. Böyle kitim var. Şöyle arkadaşlar bir şey diyeyim. Siz çok merak ediyorsunuz. Videoyu neyle çekiyorsunuz abla? Neyle çekiyorsunuz? Tabii ki bilgisayarla. Ortaokula gidiyorum. Ortaokul beşe tabii ki. Siz kaça gidiyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Yok yazmazsınız ama annemin yorumuna yazabilirsiniz. O videoların hepsini ben çekiyorum. O yorumlar da kapalı. Şimdi evet, ismi okunacak kişiler. Neredeydi? Buraya yazmıştım değil mi? Rukiye Çetinkaya Official, Lina. E, bu Rukiye Çetinkaya Official'ı tanıyorsunuzdur. Siz de onu izliyorsunuzdur. Ben Rukiye Çetinkaya Official'ı çok çok izliyorum. Şimdi başka Gökçe Karatay. Yani Gökçe Karatay. Gökalp Karatay, Işıl Karatay, Rabia, Melek, Melek Su, Şeyin, Şeyin Baba, Osman, Osman'dır. Osman, Osman Yahya ya, Osman Yahyaoğlu, Semik, Ortaokul Fars. Arkadaşlar ne yok, can sayfayı okuyorum. Ay dur. Şimdi Rukiye Çetinkaya Okuyacağını yazacağım şimdi. Rukiye Çetinkaya Okuyacağını ben diğer videomda görmüşsünüzdür. İsimleri okudum. Bir yere yazmıştım bu kitaba tekrardan. Aa küpem. Şimdi bu kadarını okudum, okumadığım için üzülmeyin. Deneyimi yapacağım ilk önce arkadaşlar. Üzülürseniz de üzülmeyin ya. Ne? Okumadıklarım var ama videonun sonunda belki okuyabilirim. Çünkü video kısa bir video çekiyorum diye. Şimdi şunun içine su dolduralım, gelelim. Gelelim. Şimdi ışığı yakalım.